Hadi gel. Ben de aynı şekilde dikkatli olmalıyım. Şimdi benle birlikte mesela şuralardan bir yerden şu ortanın biraz yukarısına git. Şuradan bir yerden şöyle istediğin şekilde aşağı gel. Şöyle bakayım, aşağıda şu kadar bir boşluğumuz olsun. Aynen. Yani şu kadar bir boşluğun kalsın. Korkma. Gel biraz daha. Tekrar göstereyim buradan. Böyle aşağıya geldik. Şimdi gel şuraya. Şöyle bir çizgi. Ve sonra yukarı çıkıyorum. Yukarı doğru geldim. Şimdi şu elbisemin uçlarını şu şekilde kapatıyorum. Kapattım. Şimdi gel kafamızı yapalım. Büyük bir daire yapmaktan hiç çekinme. İki tane göz bebeğini yap. Yuvarlak. İki tane yuvarlak yaptım. Gözümün altında şöyle hep iki gözümü koruyan iki tane çizgim var. Gel biz o alttaki çizgiyi yapalım. Altına bir çizgi. Sonra da bu tarafa bir çizgi. Bir tane istediğim bir renk al. Gel pastel boyayla bir burun yapalım. Şöyle basit bir burun. Sadece rengini veriyorum burnumun. Sonra gene istediğim bir tane renkle gel gülen, mutluluktan uçan bir surat yapalım. Onu pembeyle yapacağım ben. Şöyle buradan buraya gülümsüyorum. Evet. <laughs> Şimdi gözlerimi yaptım, yuvarlak alt çizgilerimi koydum. Burnuma bir renk verdim, ağzıma bir renk verdim. Yanaklarıma da istediğim böyle güneş gibi parlayan bir sarılık koyuyorum. Sen ne renk istiyorsan koyabilirsin.
Şimdi gel şu kollarını yapalım. Kollarıyla aşağıya doğru, ters döndüğüm için ellerim aşağıya doğru inecek. Önce gel en kenardan başlayalım. Şuradan şöyle şöyle çizgimizi önce bir yapalım. Nasıl yapacağım? Şöyle geleceğim ve şöyle geleceğim. Daha sonra biraz daha kenardan geliyorum ve böyle. Aynı şekilde buradan da ve tekrar biraz daha aşağısından kıvrılıyorum. Şimdi parmaklarımı yapmam lazım. Bir tane küçük baş parmağım var. Sonra ikinci parmağım var. Üçüncü parmağım var. Dört ve de beşinci parmağım. Aynı şekilde bu tarafta da aynı parmaklarım var. Bu sefer gene küçük parmağım, baş parmağımla başlıyorum. Bir tane parmağım burada. İkinci parmağım, üçüncü parmağım, dördüncü parmağım ve beşinci parmağım. Evet, kollarını yaptım, ellerini yaptım. E saçlarım var. Saçlarım nereye dönük gidiyor? Ben aşağı inince saçlarım da aşağı doğru ya da biz şöyle bu tarafa doğru yapabiliriz. Gel senle onu çizelim. Gene siyah pastel boyayla şuradan şöyle saçlarım şu kollarının arasındaki boşluklardan çizgilerle saçlarımı ekliyorum. Saçlarım da böyle buralara doğru gitsin. Gri pastel boya hiç kullandık mı? Bayağıdır kullanmadık. Hadi gel bir gri pastel boyanı al. Siyaha yakın bir boya. Benimki biraz daha koyu. Sen de açık tonda da olabilir. Şöyle açık da olabilir. Şimdi pastel bu gri ile içine böyle karalamalar. O siyahlarla saçlarım şu dip kafamdaki de şuradaki kafama yaptığım çizgi de birazcık gri ile buluşsun. Saçlarımla içerisinde şöyle karalama yapıyorum. Karala bakalım oraları.
Şu kafa çizgim saçlarımla çizgi olmaktan çıkıyor ve saça dönüşüyor. Biraz burayı karalıyorum. Siyah çizgilerimle de grim birbirine girsin. Dağınıklığı da gösteriyoruz böylece. Saçlarımı ben böyle yaptım. Sen de yapıyorsun şimdi. Şimdi diyorum ki elbisesinin karelerini, kareli bir elbise hayal ettim üzerinde. Senin başka bir fikrin varsa lütfen onu yapmaktan çekinme. Kareli yaptım ki içerisinde bol bol renkler koyalım diye. Rengarenk olsun diye. Ama sen de istediğin gibi bir elbise çizebilirsin. Şöyle ben dağınık çizgilerle iniyorum. Baş aşağı bir kız resmi yapıyoruz. Tıpkı hikayemizdeki yarasa gibi. Önce çizgilerimi yukarı yaptım. Şimdi yana çizeceğim ve böylece küçük küçük kareler çıkacak ortaya. Çizgilerini yamuk yumuk yapmaktan çekinme çünkü şu an baş aşağı durduğunda elbisem de birazcık yamulacak, değil mi? Evet, elbisem de oldu. Şimdi ne kaldı? Neresini yapmadık çocuklar? Neresini yapmadık? Neresini yapmadık? Ayaklarını yapmadık. Hadi gel ayaklarını yapalım. Bir ayağı şuradan çıksın. Karelerini yap, yapıyorsan eğer devam et. Ben yavaş yavaş ilerliyorum buradan. Çizgilerini yaptın herhalde, değil mi? Bakayım, birazcık bekleyeyim elbisem. Şimdi de şuradan iki tane çizgi geçiyorum yan yana. İki çizgi. Buraya da iki tane çizgi. İncecik bacakların olsun. Küçücük incecik bacaklı. Ayağına da ayakkabılarını koyalım. O sırada çizerken düşün, ayakkabılarını ne renk yapsam acaba diye. Ayakkabıları nasıl yapacağım? Önce şöyle çizgilerini yaptın. Şöyle bir tane yuvarlak yap. Altına minicik bir ekleme yapabilirsin. Bunu yaptım. Üstüne de şöyle bir şey kondurdum. Ayakkabımın altı. Aynı şekilde buraya da o tarafı yaptıysan. Şimdi buraya da yapıyorum aynısını. Gene böyle.
Ve küçücük bir tane altına topuk gibi bir şey. Bir taban ekledim küçücük. Ayakkabılarını ne renk boyamak istiyorsun? Ben kırmızı yapacağım. Pastel boyamla. Şimdi sulu boyanı aç ve lütfen elbisesini rengarenk boyayalım birlikte. Sonra devam edeceğiz gene. Aç bakalım o güzel sulu boyanı. Suyunu çek önüne. Al fırçanı eline. Hayal et renkleri. İstediğin renkleri kullan. Her bir kareye farklı farklı renkler koyacağım. Bu arada mesela bir kareyi sulu boyayla yaparsın. Sonra başka bir kareyi pastel boyayla yaparsın. Aynı mordan birkaç tane yapacağım farklı farklı yerlere. İçimden gelen yerlere. Sonra morla devam etmeyeceğim. Fırçamı güzel bir temizleyeyim. Hemen başka bir renk, yeşil, yeşil alacağım. Fırçamı bolca, bolca boyamın üstünde gezdiriyorum ki boyayı bol alayım. Şimdi bir tane de pastel boyamla güzel bir renk ekleyeceğim. Birkaç tane hatta ekleyeyim. Ne eklesek başka? Hmm, biraz mavi de ekleyeyim. Gökyüzünün rengi, denizin rengi. Ben mavi rengini severim. Sen de seviyor musun? Bir tane daha pastel boyayla bir renk eklesem, ne eklesem, ne eklesem? Açık bir yeşil.
Ama çok karem olmuş benim. Senin var mı bu kadar çok karen? Ben bayağı kareli yapmışım. <laughs> Boyamak için bir sürü yer ayırmışım kendime. Boyamayı çok sevdiğim için herhalde. Şimdi tekrar sulu boyamdan bir pembe aldım. O kadar çok fırçamı gezdirdim ki hiç suyu kalmadı. <laughs> Sadece rengim böyle. Benimki yavaş yavaş bitiyor gibi. Ama daha var. Şurayı da mı pembe yapsam acaba? Merak edip sayfasını çevirenler var mı acaba? Beraber çevirelim hep birlikte. Acele etmeyin, tamam mı? <laughs> Kesin merak edip sayfasını çevirenler olmuştur. Olsun. Ve sanki şuralara da biraz sarı, pastel boyamla biraz sarı ekleyeceğim. Evet. Nasıl oldu? Herkesin rengarenk bir elbisesi oldu mu? Belki senin kendi yaptığın şekillerden bir elbise oldu hatta. Şu ayaklarını böyle ten rengi mi boyasak? Yoksa ayağında böyle güzel tatlı bir çorap mı olsa? Hmm. Ben çorap yapacağım. Sen ne yapacaksın? Sen kendin karar ver. Çorap. İçime böyle uzun bir çorap giymişim. Renkli bir çorap. Hiç bu renk çorabım olmamıştı. <laughs> Ama şimdi resmederken mor bir çorap yaptım. Evet, güzel oldu. Bence uydu renklere.